Sevgili dostlar selam. Çok kısa AVAX'a bakacağız. altı saatlik grafikteyiz. Keltner kanalları ve Fisher dönüşümüne baktığımızda durum negatif, yani sat sinyalinde. Ekranda görmüş olduğunuz harmonik yapıda bullish bir yapıdır. Shark pattern'dir ki bu bearish bir yapı olan beş sıfıra da evrilebilir. Hangi şartlarda evrilebilir? Mesela birinci toplama bölgesinden alır tepkisini, çatıdan veya orta sulardan tepkisini alır. Birinci D bölgesine gider. Mesela buralardan satış yer. Bu durumda bearish beş sıfıra evrilmiş olabilir. Shark pattern beş sıfır formasyonuna evrilebilir duruma göre. Bazen bearish shark pattern'dir. Bullish beş sıfıra evrilir. Bazen de ekranda görmüş olduğunuz gibi bullish shark pattern'dir. Bearish beş sıfıra evrilebilir. Bunların detaylarına girmek istemiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz kutucuklar Fibonacci değerleriyle belirlenmiştir. Ne Fibonacci ne de A'nın, B'nin, C'nin seviyeleri. Ben hiçbirisiyle oyalanmak istemiyorum. Sade kısa bir yayın olsun istiyorum. Çünkü bunlarla çoğu izleyici, büyük çoğunluk ilgilenmiyor. Çoğunlukla nereye gider, nereden toplayabilirim, nereye gider? Bunlarla ilgileniyor. Ben de elimden geldiğince net bir şekilde göstermeye çalıştım. Örneğin benim alım emrim, yani taze alım emrim yirmi virgül elli dokuz seviyesinde. Çünkü ben burasının güçlü bir destek hattı olduğunu düşünüyorum. Hatta bakın fitiller aşağıya doğru sarkmış. Ama kalkıp da biz şimdi burada, e, coin'le at pazarlığı yapmayacağız yani. Fitillerin uçlarına kadar, değil mi? Gerek yok. Fitiller aşağıda kalsın. Biraz kendini garantiye al. yirmi virgül elli dokuz işte. Ama sen buralarda yüzebilirsin tabii. Bak burası komple alım bölgesidir. Artık burası senin risk yönetimindir. Benim maliyetim on sekiz kırk bir. Taze alım emrim de yirmi virgül elli dokuz. Bu ikisinin ortalaması, e, benim maliyetimi yine buralarda tutuyor aslında. Yani şu sarı bölgenin içinde tutuyor. Beni etkileyen, çok yukarılara sürükleyen bir durum olmuyor. Çünkü zamanında ben güçlü alımlarımı zaten buralarda yaptım. Buralarda da taze alım yapacağım. Emrim bekliyor. Kafamdaki düşüncede iki bin yirmi altının Mart ortasına kadar elimdekileri tutmak, piyasanın durumuna göre tamamını satabilirim, yarısını satabilirim veya hiç satmam. O anki duruma göre değişir. Ama, e, benim için istasyon, yani trenden inme ihtimalim iki bin yirmi altı Mart ortasıdır. Bu benim risk yönetimimdir. Bearish beş sıfıra buradan alacağı tepkiyle buradan satış yerse evrilebilir. Ama bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben buralardan düşeceğini görsem bile, ki bunu rahatlıkla anlayabilirim. Bu tepkiyi aldıktan sonra yarı yolda atlayanlar da olur acemilerden. Buralardan satış yiyip sarkıyorsa eğer, ki ben bunu öncesinde zaten analiz eder, teşhis ederim. Yine de satmam.
Diyelim ki bearish beş sıfıra evrildi. Şurada tostladı, satış yedi. Sorun değil. Benim maliyetimin olduğu yere getirir yani. Benim endişelenecek bir durum yok. Tam tersine ekleme yaparım. Biraz daha güçlü alımlar yaparım. Ama şahsi düşüncem birinci toplama bölgesi, yani şu kutucuğu aşağı yönlü kırıp öyle derin bir ihlal gerçekleştirmeyeceği yönünde. Birinci toplama bölgesiyle sınırlı kalacaktır. Hatta e, alım emrimin oralarda takılır, yani yirmili seviyelerin içinden e, yönünü yukarı çevirir diye düşünüyorum. Ama birinci istasyonda kaybetmez diyeyim ben. Hadi kabaca. Yukarıda da e, bullish shark patternin daha zorlama bir ivmelenmeyle mesela X tepesini veya B'ye kadar fitil de bırakabilir. Ama çoğunlukla X tepesinden e, dönebilir. E, buraya kadar ivmelenme gelebilir ama ben elimden çıkarmayı düşünmüyorum sevgili dostum. Dediğim gibi iki bin yirmi altının Mart ortasına kadar elimdekileri korumak istiyorum. Stop seviyesiyle uğraşmıyorum. Madem tutacaksın, stopla niye uğraşıyorsun? Alırsın ama doğru bölgelerden. Mesela şimdi şu ivmelenmelerde, değil mi? Şuralarda, işte şuralarda, şuralarda atlayanlar şu an burada mesela. Ya da buralarda alım yapanlar şimdi burada. En başından doğru bölgede alırsan sert türbülanslarda uğraşmazsın. Ayı piyasasına gireceğimizi ben düşünmüyorum. Çok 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 düşük bir ihtimal. Ee, iki bin yirmi altıda yedi faiz indirimi, iki bin yirmi beş Aralık ayında bir faiz indirimi bekleniyor. Güçlü bir ihtimal. Tabii ki de yaz aylarında geri çekilme olabilir. Bu normaldir zaten. Geç bile kalındığını düşünüyorum. Biraz farklı bir yaz sezonu yaşadık biz. Geç bile kalındığını düşünüyorum. Ben bu geri çekilmeyi zaten öngörüyordum. Ama benim için heybemi biraz daha doldurma şansı bu. O kadar. Bunu screenshot yapabilirsiniz. Nerelere sarkabilir, nerelerden dönebilir. Mesela yukarıdaki ikinci D istasyonundan da satış yiyebilir. Ama tüm bunlar benim tarzımdaki bir yatırımcı profilini ilgilendirmiyor. iki bin yirmi altı Mart ortasıdır. Ben gemimi oraya kadar yüzdürürüm. Benim limanım orasıdır. O zaman piyasaya bakarım. Satmam gerekiyorsa satarım. Tamamını satmam gerekiyorsa tamamını satarım. Yarısını satmam gerekiyorsa yarısını satarım. Ya da bakarım piyasaya. İyi bir piyasa vardır. Devam edecektir. Belki yüzde otuz nakite geçerim. Kalanıyla devam ederim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani herkesin kendi risk yönetimi. Umarım anlaşılır bir yayın olmuştur. Nerede kafayı toslayıp satış yiyebilir, nereler alım bölgesidir net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.